Jesus şampiyon değilse zaten Fenerbahçe onunla devam etmez. Zaten Fenerbahçe etmez. E Jesus gitti demeyiz biz ona. Yani Fenerbahçe'de iyi ki bir yıllık yapmışız der. Ama şampiyon olursa Fenerbahçe bir yoklar. Jesus zaten yanıtını önden hissettirmiştir. Bana hiç gelmeyin diye. Hani benim tahminim Jesus, e şimdi sen devam etmeyeceği, hadi neredeyse diyeyim almost, neredeyse kesin bir teknik direktörle şampiyonluk yarışı veriyorsun. Ve bence çok başarılı da bir sezon geçiriyorsun. Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin talihsizliği altmış üç yıllık rekor kıran bir Okan Buruk Galatasaray'ı var karşısında.
Avrupa'yı da dahil edersen özellikle. Bir rakip var.
Bak Fenerbahçe geçen senenin rakamlarıyla, hani dedin ya geçen sene bu hafta Galatasaray on üçüncüymüş.
Evet.
Geçen sene bu hafta şu anda bir maçı eksik olan Fenerbahçe'nin puanı kaçtı acaba? Mesela. Yani Fenerbahçe iyi giden bir takım. Yani şu anda abi rakibinde Icardi oynuyor. Kalesinde Muslera var. Adam bir de devre arasında Zaniolo alıyor. Mertens'ten bahsetmiyoruz. Mertens oynamadığında Galatasaray kötü oynuyor falan. Hani böyle bir takım Galatasaray. Yani Kerem acaba yedek mi çıksa falan diyorsun. Abi, bilmiyorum yani Torreira, Milan ilgileniyor Torreira'yla. Oliveira'nın ne olduğu zaten belli. Orta göbekte Abdülkerim Nelson ikilisi Marcao Nelson'dan çok çok daha iyi bir ikili. Hani hani şaşırdık mı?
Abdülkerim gerçekten çok iyi iş çıkartıyor. Çok şaşırmadık.
Şaşırmadık. iki üç maç zorlandı diye çocuk. Başta bir bayağı bir kötü konuşmalar olmuştu. Herkesi utandırdı. Boey kadar utandırdı. Oysa ki hani Boey neredeyse e, sıfırdan bir sıçrama yaptı.
Sacha Boey konusu da ama
Ama biz Abdülkerim geçen sene izledik. Abdülkerim zaten iyi bir stoperdi.
iyi oyuncu. Sacha Boey konusunda ama Okan Hoca, Galatasaray yönetimi biraz şans faktörüyle de ilerledi yani. Onu da kabul etmek lazım. Bu oyuncu kampa e, götürülmedi.
Tamamen Sacha
Dubois sakat gitmek istemedi ya da Dubois sakatlanmasa oynama ihtimali yoktu.
götürülmedi değil, gitmek istemedi. Bu, ama bak bu çok önemli. Çünkü neden biliyor musun? Burada avukatlığını yapmak için değil Okan Buruk'un.
Hı hı.
Seve seve de yaparım. Hiçbir gocunma, gocunmam yani. Okan Buruk avukatlığından ona bu kadar saldırı olduğu dönemde e, şu anda olmuyor.
Her zaman arkasında durunuz tabii.
Yani şu anda lead, yani ben yani, yani en kötü gittiği dönemde gitsin gitsin Okan Buruk'la olmayacak denen dönemde de savunduysam şimdi de savunurum, lütfen yadırganmasın.
Hı hı.
Hani birisi Jesus'a kötü teknik direktör derse onu da savunurum. Kimse de diyemez herhalde, değil mi?
Evet.
Ee, yani Okan Buruk'un e, Sacha Boey konusunda bir katkısı yok belki de. Tamamen Sacha Boey'e mal etmeliyiz.
Evet.
Ama e, onu e, yurt dışı kampına götürmedi cümlesi külliyen yanlış.
Değil diyorsunuz.
Sacha Boey ben ayrılmak istiyorum. Kampa gelmeyeyim de kulüp arayayım diye gitmedi kampa.
Anladım.
Yani burada Okan Buruk sen gelme. E, e tamam o zaman gelme dedi. Ne yapsın ya? Sen gitmek istemeyen bir adamı niye götüreceksin?
Götürmez.
Hayır geleceksin kardeşim, orada her gün koşacağız, zıplayacağız, hoplayacağız, sağlık topu atacağım sana falan.
Hı hı.
Hani böyle bir şey diyemezsin adama. Adam ben kulüp arayacağım gidiyorum baba diyor. Sen de Dubois'ı almışsın. Fransa milli takımı görmüş adam.
E yani orada e, bence Okan Buruk'un hani nadir hatalarından biri falan denecek bir durum bile yok.
Yalnız Dubois'un da sakatlanması o sezon başında Galatasaray'a belki de on milyon euronun üstünde bir para kazandırdı.
Arkadaş bak diyorum sana, Sacha Boey ve Dursun Özbek'teki performans sıçraması bence kitaplara konu olmalı.
<laughs> Evet.
Evet. Dursun Başkan tabii ki akıllı, çok iyi eğitimli, çok başarılı bir iş adamı. Ee, Dursun Özbek hatalarından dersler çıkarmamış. Dursun Özbek Galatasaray'ı yalayıp yutmuş. Bak Dursun Özbek Galatasaray konusunda senin benim kadar bile bir şey bilmiyordu ilk başkanlık deneyiminde. Anlayamıyordu. Kimle nasıl hareket edeceğini, camiaya nasıl sesleneceğini, kamuoyuna nasıl... Şu anda Galatasaray'ı çözmüş, az gözüken ve Erden Timur, yani Okan Buruk'un Icardi'yi kullandığı gibi de Erden Timur'u kullanan bir takım oyunu çerçevesinde konuşuyorum. Hani kullanma kelimesi irite etmesin. Ee, çok büyük bir başkanlık performansı sergiliyor. Nerede abi Dursun Özbek? Hiç yıpranmıyor.
Çok görünmüyor. Evet.
Hiç yıpranmıyor. Hani başarılı olduk, öne geçeyim falan da demiyor. Okan Buruk'u da rahat bırakıyor. Yetki verdiği zaman zaman Erden Timur'u da rahat bırakıyor. Bir tek böyle oturmamış figür, çok başarılı olacağına ve katkı sağlayacağına inandığım Cenk Ergün var. Futbol operasyonu için konuşuyoruz tabii ki. Ee, Cenk Ergün de benim anladığım kadarıyla gazetelerden, yani muhabirlerin haberlerinden takip ettiğim kadarıyla ufak ufak e, o ortak aklın içine giriyor. Yani Cenk Ergün'ün deneyimlerinden faydalanmalı Galatasaray.
Evet. Biraz dışarıda kalmıştı sanki sezon başında ama şu anda ben de aynı gözleme katılıyorum.
Evet. Evet evet şu anda Cenk Ergün de e, yani o da iyi bir Galatasaraylı. Yani Cenk Ergün profesyonel deyip geçeceğim birisi değil.
Evet.
Ya Galatasaray Lisesi mezunu, daha önce başarılar yaşamış, yaşatmış.
Kulüpte çok uzun yıllar çalışmış.
Hani temsil gücü yüksek. Hatta yani bana İlhan Palut'la yaşadıkları bir tartışma anlatıldı.
Farklı dilleri de bilir. Hı hı.
İlhan Palut'un Konya'dan gitme sürecindeki en önemli maddelerden birisi Cenk Ergün'le yaşadığı tartışma, kavgaya çevirmeye çalıştığı tartışma, iddia bu tabii ki. Cenk Ergün'ün oradaki tutumlarından Galatasaray ne kadar hoşnutsa, çünkü hani Galatasaray'ı temsil eden birisi gibi, İlhan Palut'un tutumları büyük bir rahatsızlık yarattı. Söylemleri, dili, tavırlarıyla özür dilemesine rağmen e, Konyaspor yönetiminin içi soğumadı. Sen bizi kötü temsil ettin diye. Yani sportif başarısızlıktan gitmedi İlhan Palut.
Hı hı.
E, Cenk Ergün'le yaşadı ki Cenk Ergün de neden yaşadığını bilmediği bir tartışmanın içinde buluyor kendisini. Hani neden, hiçbir, hiçbir fikri yok kimsenin.
Nerede oluyor bu tartışma? Hı hı.
Muhtemelen birisinden kötü bir tutum ya da bir kötü bir söz duyuyor İlhan Palut. Onu Cenk Ergün sanıyor. Oysa ki Cenk Ergün'ü tanısa, ha kesinlikle Cenk Ergün değildir, kim acaba diye başkasına bakması lazım geldiğini anlardı.
Evet. İlk eleyecek kişilerden biri olabilir.
Aynen. Yani temsil gücü de yüksek birisi Cenk Ergün.
Evet. Galatasaray'a dair haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Takvim gazetesinde on dördüncü sayfada Di Maria'nın adı görünüyor. Rota yeniden Serie A başlığı var. İtalya'da oynayan altı ismi kadrosuna katan Aslan dümeni yine çizmeye kıracak e, demiş Takvim gazetesi. Di Maria, Belotti, Gagliardini ve Sandro isimleri burada ön plana çıkmış durumda.
Bak burada duralım, seninle çok keyifli verkaçlarla kaleye ilerleyeceğimiz bir sohbet başlatmak niyetindeyim.
Gidelim.
Umarım başarabiliriz.
Yürüyelim. De- deneyelim.
Deneyelim.
Elimizden geleni yapalım.
Türk futbolunun ağabeyi hangi ekoldü?
Türk futbolunun ağabeyi.
Alman ekolüydü şimdi.
Ah.
Yemeyelim birbirimizi. Hani Piontek Polonyalıydı diye.
Tamam. Ç- çok başka şeyler düşünmeye başlamıştım.
Yani Piontek de Alman ekolüydü.
Evet.
Derwall zaten Alman ekolüydü. Bizim zaten bağlarımız var. Orada e, yaşayan Türkler, milyonlarca Türk yaşıyor ve kaçıncı kuşak? Dördüncü jenerasyon oldu galiba.
Sanıyorum.
Artık iş adamları, akademik kariyer yapanlar, hani Almanya'da çok ciddi bir Türk nüfusu var ve etkin bir nüfus bu. Hem ekonomide hem de sosyolojide hem de siyasette.
Evet.
Ve hani bizim Almanya ile ki Almanya'nın bu kadar hani işte futbol on bir on bir oynanır, Almanlar kazanır gibi bir örnekken de bizim orada yetişen futbolcularımızla birlikte, oradan aldığımız teknik adamlarla birlikte bizim Almanya ile böyle bir çok yakın organik bir ilişkimiz vardır Alman futboluyla.
Evet.
Ama biz bir Alman futbolu, Alman ekolü değilizdir.
Yani milli takımımızın hocası Alman. Yani bu arada.
Yani
O, o kadar yani.